Şimdi tabii yine bizi çok gururlandırdığın bir e, detayımız var. Bizim cehaletimiz tabii bu. Sadece sen değil, çok kıymetli isimlerin de yer aldığı Avrupa Film Akademisi'nin üyesi oldun. Ama bu böyle hani kapıyı çaldım, merhaba ben Türkiye'den oyuncu Saadet Işıl Aksoy, hadi beni de aranıza alın gibi bir şey değil. Avrupa Film Akademisi dünya çapında e, o ülkenin sinemasına dair birkaç ismi davet ediyor bünyesine ve bu ömürlük bir üyelik oluyor anlıyorum. Şimdi hemen yanlış okumamak adına buradan da söylemek istiyorum. Seninle birlikte bize yine mutlu eden isimler sevgili Selahattin Paşalı, İnşallah onu da konuk etmeyi çok istiyorum. Ceylan Özgün Özçelik, Arda Çiltepe, Selcan Ergun, Selda Taşkın, Mahmut Fazıl Coşkun, Azra Deniz Okyay, Armağan Lale, Ersan Çongar, Deniz Tortum, Billur Turan. Şimdi bu isimleri okuyorum. Oyuncu olmadıkları için isimler size aşina değil ama gururlandığımız bir tablo. Sonuçta Türk sinemasına emek veren yönetmenler, görüntü yönetmenleri,
Evet. Evet, yazarlar, yapımcılar, yani sinemanın aslında her alanında çalışan, eee, film profesyonelleri, evet.
kurgucu var. Meryem Yavuz, Murat Polat, Dilek Aydın, Osman Bayraktaroğlu, Anna Maria Aslanoğlu, Sezgi Üstünsan, Bulut Reyhanoğlu ve Sıla Karakaya. Müthiş. Ee, ve sizler artık Avrupa Film Akademisi üyesi oldunuz.
Evet.
Bizleri temsil ediyorsunuz aslında bir bakıma. Ve şimdi sana büyük bir görev düşüyor. Bunun dışında dünyada e, bildiğimiz hangi oyuncu isimler var aklında olan?
Yani ilk aklıma gelenler tabii, işte, eee, Juliette Binoche, eee, hatta galiba, eee, bir, eee, yani yön yöneticiliğini de yaptı akademinin.
Hı hı.
İşte, Wim Wenders var.
Hı hı.
Yani, böyle, eee, Avrupa'dan d aklımıza gelen, eee, yani en böyle yetenekli ve en başarılı sinemacılar, eee, dâhil oluyor Avrupa Film Akademisi'ne.
Müthiş. Harika.
Yani şey gibi düşünmek lazım, eee, Oscar'ları belirleyen bir Amerikan Film Akademisi nasıl varsa ve, eee, Amerika'dan fil pro film, eee, profesyonelleri bu akademinin içindeyse bu da onun Avrupa versiyonu.
Ve sen şimdi bir sürü Avrupa filmi izleyeceksin ödüller için, Avrupa ödülleri için.
Evet, aynen doğru.
İzlediğin filmler arasında Türk filmi var mı?
Var. Eee, Zeki Demirkubuz'un filmi var, Hayat.
Hı hı.
Eee, daha izlemedim ama listede duruyor. Ben daha şu ana kadar bir film izledim.
Tamam. Tamam.
Bir de şey, Tereddüt Çizgisi var.
Tamam.
Eee, yani bu, hani, festival hikâyeleri zaten başarılı olmuş filmler.
Harika.
Şimdi izleyeceğim.
Peki oyuncu olarak bağlantılarını farklılaştırıyor mu bu durum? Daha çok yönetmene, daha çok senariste ulaşmana imkan sağlıyor mu? Böyle bir e, oluşumun içinde olmak Türk oyuncu olarak.
Yani, eee, şu an tabii ben daha yeni üye olduğum için sadece böyle bir film izleme noktasındayım ama, işte, eee, otomatik olarak, eee, şeye, Avrupa Film Ödülleri'ne davetli oluyoruz. Hani, gitmek istersek gidebiliriz.
Gideceksin.
Yani bilemiyorum tabii ki programımı şu anda.
Tamam.
Eee, ama hani bir tabii bir prestij de katıyor.
Tabii.
Onun dışında öyle bir bağlantı gibi bir şey, eee, çok olduğunu zannetmiyorum ama yani orada
Gerçi sen bu konuları iyi biliyorsun Amerika'dan ötürü. Bir dönem Los Angeles'ta yaşadın.
Evet.
Ben seni hala orada yaşıyorsun zannediyordum.
Birçok kişi öyle zannediyor zaten.
Evet.
Yani tabii orada bir, eee, kurulu bir düzenimiz var. Eee, arada gidip geliyoruz ama çoğunlukla buradayız artık.
Ne zaman döndün tamamen?
Eee, iki sene oldu.
Ha, yeni döndün.
Eee, yani daha öncesinde de aslında ben hep böyle gidip geliyordum.
Hı.
Yani tamamen tam zamanlı oradayım gibi bir durum yoktu ama pandemi olunca, eee, hep orada kaldım.
Tabii.
E, çocuğum da oldu. Orada da güzel bir akışta onu büyütme şansım oldu. Sonra bir noktada şey, eee, hakikaten o şeyi derken bir dakika ya ben neyi seviyordum, ne oluyordu, hayatım neydi filan derken bir dedim ki yani hiç gerçekten çalışmak ve bir şey yapmak motivasyonuyla da değil. Yani tabii ki çalışmak benim hep hayatımın bir parçası oldu. O illaki olacaktı ama dedim ki ya benim bir İstanbul'a gitmem lazım yani. Bir dakika benim bir, bir anlamam lazım.
Gitmem lazım.
Neydi yani? Neydi? Hikaye neydi? Hikayeyi unutuyor insan bazı anlarda hayatında. Ondan sonra dönünce işte zaten arka arkaya işler geldi ve sonra da hani şey kararını verdik. Hani artık burada olma kararını. Çünkü, eee, onu da hemen başka bir konuya geçiyor gibi olacağım ama, eee, ben hep böyle bütün çocukluğum, ilk gençliğim, genç daha böyle dönemlerimde hep uzaklara gitmeyi hayal ettim ve hep de gitmek için işte adımlar attım, gittim, geldim, ettim falan.
Lütfen, yo, hayır.
Ve, eee, hep de böyle hiç böyle bir özlem duygum olmadı açıkçası. Yani çok bir şey özlemem, birini özlemem falan. Anca böyle hani görünce ah ben özlemişim ya falan derim. Eee, ve hiç burayı da öyle çok özlemedim. Ama yani hayatımda ilk defa gerçekten böyle bir yeri özlediğimi hissettim.
Hımm.
İstanbul. Ve şeyi anladım ya, bizim yani nesiller boyu bizden öncekilerin yaşadığı, bizim yaşadığımız toprağın bizim üzerimizde bir etkisi varmış.
Tabii bir bağ o.
Ee, bir bağ, bir seni sen yapan o küçük detaylarla tekrar bir araya gelmek istiyorsun. Ee, kaybolmuş hissediyorsun. Yani tekrar İstanbul çok insanın yaşadığını hissettiren bir şehir.
Tabii.
Ve yani öyle oldu ve artık yani gidemem ben buradan diyorum yani. O kadar seviyorum ki yine de her şeye rağmen İstanbul'u ya.
Merkezde mi oturuyorsun peki?
Tabii ki hayır. O yüzden seviyorum.
Ha. Ha, uzaktan gene biraz mesafeli.
<laughs> Evet. Anadolu yakasındayım.
Evet.
Yani yine çok şehir içi ama biraz daha böyle yani bazen evet.
Avrupa yakasında değilsin yani. Peki bundan sonra sırada neler var?
Eee, şu anda sırada, eee, bu bahsettiğimiz dizilerin çıkmasını bekliyorum.
Tamam.
Eee, onun dışında da bakalım önümdeki maçlara bakıyorum diye yani, eee, yapmak istiyorum, evet.
Ana akım dizi yapmayı düşünüyor musun? A!
Evet, istiyorum.
Tamam.
Eee, şey, eee, bayağıdır yapmadım ve sanki böyle istemiyormuşum gibi bazen gerçekten şaşıran arkadaşlarım oluyor.
Evet.
Ama şey, emm, onun da başka bir değerli bir tarafı var. Eee, böyle devamlı çalışıyor olmak, devamlı o kasın üzerine egzersiz yapıyor olmak falan beni çok heyecanlandırıyor. Bir de orada yani böyle başka türlü bir akış var. Daha hızlı karar alman gerekiyor. Daha hızlı seni harekete geçirecek, eee, teknikler keşfetmen gerekiyor falan. Bunları yapmak istiyorum. Ya o benim için yeni bir şey olacak ki hani hiç yeni değil, çok yaptığım bir şey ama çok uzun zamandır yapmadığım için.
Doğru. Evet, yapmadın uzun zamandır.
Zaten her işte yani insan böyle bir, bir dakika ya ben neydim, ne yapıyordum, benim mesleğim neydi falan gibi bir moda giriyor.
Evet. En son iki bin on yedi yılında mı dizi yaptın gerçekten?
Ee, en son Vatanım Sensin'de oynadım işte.
Evet, çok olmuş.
Evet, aynen öyle. E tabii televizyon dizisi yapmayalı çok oldu.
Çok olmuş.
O yüzden o tempoya hazırım.
Şahanesin, seni çok iyi gördüm. İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim. Çok sevindim geldiğime, seni gördüğüme.
Ee, çok güzel her şey. Ben de seni gördüğüme çok sevindim. Çok daha da güzel olacağına eminim. Uluslararası platformda da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok güzel şeyler olacaktır. Kalbinle duymaya, hissetmeye devam ettiğin sürece bence senin özelliğin bu. Defterimi sana uzatıyorum.
Ay, tamam.
Bugüne dair birkaç bir şey yazman için bir de bir fotoğrafımızı çekeceğim.
Hadi.
Bugüne anı olsun diye.